Kamil, bizim çocuk ne durumda?
İyi. Berbere girdi. Bekliyorum. Sende durum nedir?
Sorma, harika. Bahar'la Mert'le uğraşmak yemin ederim daha zor Kamil.
Laf dinlemiyorlar mı?
İkisi de birbirinden keçi. Berberde mi dedin sen? Mahallede misiniz?
Yo, Nişantaşı.
Hemen koş bak Kamil.
Ne oldu?
Mert kendi berberinden başkasına gitmez. Orada mı? Kamil orada mı?
Buranın başka bir kapısı var mı?
Usta affedersin. Ramiz Karaeski. Burada öyle biri var mı?
Kim arıyor?
Ya ben bir şey soracaktım ona. Yoksa önemli değil.
Gel. Gel gel. Burası. Vur vur.
Merhaba.
Ramiz Bey'e bakmıştım.
Buyurun. Geçin şöyle.
Ramiz Bey yok mu?
Gelir şimdi. Buyurun, oturun. Kapayın kapıyı. Konu neydi?
Özel bir şey.
İsminiz? Söylemediniz.
Cengiz. Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Yok, kalkmayın. Gelir şimdi.
Yok, sonra gelirim ben. Zaten bir arkadaş verdi bana bu adresi. O abi sana iş bulur falan dedi.
Tanımıyorsunuz yani.
Yok abi, ne tanıyacağım?
Cengiz! Cengiz! Mert!
Beni mi özledin yeğen ha?
Mert'i de görseydik keşke.
Cengiz, Meliha teyzelere gelmelisin. Acil.
Niye?
Ayrıldı zannediyorlar bizi.
Yalan mı? En son evden kovdun diye biliyorum beni. Aldattıktan sonra hani.
Sen de geri dönmeye çalışmadın hiç. Tamam, söylüyorum o zaman ayrıldığımızı.
Anne, geleyim mi yardıma?
Geliyorum canım. Can da burada. Hem o da duymuş olur. Hoşça kal.
Dur. Tamam dur. Geliyorum.
Gelmedi buraya değil mi? Her tarafa bakın Kamil. Ortaya çıkınca bana haber verin.
Peki sen ne yapacaksın?
Ömer olsa ne yapardı? Onu hatırlamaya çalışacağım.
Ömer kardeşini çok sever.
Belli.
Yaptı bir hata. Şimdi onun yüzünden küçüğü cezalandırmayalım.
Yok, ondan değil.
Çocuklar elinizi öpsünler, özür dilesinler. Bu işi tatlıya bağlayalım ha?
Yok amca, ben tam şey yapamadım ki.
Baba.
Hadi öp bakayım. Öp. Ayıp değil. Ha, şöyle. Girsin değil mi şimdi seçmeye?
Mümtaz amca, ben sana bir şey yapamıyorum ki. Tamam, gelsin.
Sağ ol.
Geliyorum ben baba. Sen git Mert'in yanına.
Hadi oğlum hadi, sallanma.
Gelse de almayacaksın değil mi takıma? Şimdi çıkıp Del Piero gibi oynasa... Yine de almayacaksın takıma. Adam mı? Çocuğun babası mı bir şey dedi?
Benim de elim kolum bağlı. Adam başkanın şeyi, arkadaşı. Ya ağzından çıkacak bir kelimeye bakıyoruz.
Peki ben ne yapabilirim bu kararı değiştirmek için? Adamla mı konuşayım? Başkanla mı konuşayım? Gece gündüz demeden çalıştı. Hak ediyor da. Ben ne yapabilirim? Doğru bir şey de değil bu Allah için. Ben ne yapayım da düzeltelim?
Yok. Yapacak bir şey yok. Çocuk üzülmesini istiyorsan hiç çıkarma seçmelere. O kadar. Hadi oğlum hadi. Sallanma.
Bana doğruyu söylemediniz. Mektupta yazanı da biliyordunuz. Belki de siz yazdırdınız. Ömer illa anlatmıştır size. Abim suçsuz yere girdi hapse, öyle değil mi?
Kimse suçsuz yere girmez hapse çocuk.
Suçu neydi o zaman?
Abinin suçu, Ömer'in suçu masum olmaktı çocuk.
Haklıydım. O kimseyi öldürmedi. Soygunu da yapmadı. Cengiz'le Eyşan? Ali. O da mı? Üçü mü? Başka ne bilmiyorum. Ya başka ne var görmediğim? Anlatın bana. Gözünüzü seveyim, ne varsa anlatın.
Sana ben ne anlatayım çocuk? 20 sene hapis yatmış bir adam, cana kıymış bir adam. Sana masumiyeti çocuk, sana masumiyeti ancak bittiği yerde anlatabilir. İnsanın üstünde eskiyen bir deridir masumiyet. Zamanı geldiğinde ondan sıyrılmayı bilmek gerek.
Bilmezsem?
Bilmezsen, söküp atmazsan eğer, ayağından tutar gidemezsin. Bileğini büker vuramazsın. Gözünü sarar göremezsin.
Sen mi açtın abimin gözünü? Sen mi söyledin ona?
Abinden bahsetmiyoruz çocuk. Ömer'den bahsetmiyoruz. Senden bahsediyoruz. Bak çocuk, bilmek istiyorsun çocuk. Ama bilmek yapmak demektir. Yapacağın şeyi bilmek için eskimiş deriyi söküp atmak gerek.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bana ilk geldiğinde korkuyordun çocuk. Şimdi de korkuyor musun ha?
Hı. Ne yapmam gerek? Onu söyle.
Karar vermen gerek çocuk. Karar vermen gerek. Artık geminin dümeni sende. Ya ileri gideceksin ya geri gideceksin. Geri gidersen eğer olduğun yerde kalırsın. İnandığın şeylere inanmakta devam edersin. İleri gidersen eğer geriye dönmek yok.
Buradan sağa dön usta. Sağa dön. Hadi hadi hadi. Dur abi. Dur. Işıkları kapa. Ne oluyor kardeşim? Sağ ol usta.
Ama bazen tek başına karanlığa bir adım atmak, masumiyeti arkada bırakmaktır.
Ver. Ver!
Alo.
Hayır. Hayır.
Hayır! Hayır!
Kaçırdık abi. Elimizden kaçırdık.
Kaçırdınız mı? Oğlum nasıl Neyse. Ben seni sonra ararım. Arayabilirsem. Hoş geldin. Gece gece yüzmeye mi geldin? Dayı.
Bunu Mert'e ver çalışması için. Sonra beni soracak. Gelmedi de.
Sonra ne yapacak?
Kafasının dikine gidecek tabii. Mert sana geliyor dayı.
Gelsin yeğen, gelsin. Şimdi o sendeleyerek geliyor değil mi? <laughs> Gözleri kapalı. Ben onun gözlerini açar, öyle gönderirim.
Kumarhaneye yönlendiriyorsun. Dayı, delidir o çocuk. Laf dinlemez.
Ya gelsin. Öylesi daha makbuldür yeğen. Laf dinlemeyen kendi öğrenir değil mi ha?
Ali abi.
B planı. Sözümü dinlemezse diye.
Ezel, niye bu kadar zor yoldan? Niye çıkıp kendini anlatmıyorsun?
İki sebepten. Mert'e bir şey anlatamazsın. Mert bir şey yapmak isterse, hele hele abisi için bir şey yapmak isterse onu yapar. O yüzden izin vermem gerek. Kendi bulmasına izin vermem gerek.
2.
12 yıldır hazırlıyorum ben buna kendimi Kamil. Her şeyimi değiştirdim. Şimdi hepsinin ortasına Mert'i atıyoruz.
Tereddütün mü var?
Zaten bulacak. Zaten okyaydan çıktı. Ama hazır değil. O yüzden kendi gözleriyle görmesi gerek neyin içine girdiğini.
3. Ya 3? 3. Mert abisinin yaşadığını öğrenecek. Senin Ömer olduğunu öğrenecek. Asıl 3 var. 3'ü atladın.
Yok, atlamadım. Öyle korkuyorum ki Kamil bir şey ters gidecek diye. Kendime bile söylemiyorum. Düşünsene, kardeşime sarılacağım. Ona kardeşim diyeceğim. O bana abi diyecek. Ömer diyecek. Mümkün mü Kamil? Mümkün mü Kamil? Ha? Mümkün mü? Birkaç saat işte. Sonra kardeşime yine kavuşacağım.